Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle biriktirdiğimiz lig madalyalarını harcayacağız. Toplamda 7 tane hesapta. Arka planlar, kostümler falan filan alacağız. Bunları neden harcayacak olduğumu soracak olursanız ben bu hesapların zaten belediyesini basmayacağım. Mesela bu hesap ölene kadar mesela 10 belediye 16'da kalacak. Kendi rızamla isteğimle bunu basmayacağım. O yüzden bu madalyaları harcayacağız abi. Evet, şimdi belediye 16 hesapla şöyle başlangıç yapalım. Göstereyim kaç madalya olduğunu. 2437 madalya var. Bunu bilerek ayarladım böyle. Arka plan alabilmek için. Zaten kostümleri acelesi yok. Yavaş yavaş alırız diye acele etmeyeceğim. Önceliğimi arka plana verdim. Evet, şöyle gelelim, arka planı alalım. Hop. İşte bu. Seç diyelim. Şöyle klan savaşında da bir bakalım arka plan nasıl gözüküyormuş. Gözcülük yap. <clears throat> Aa, koymadı. Neden? Diğer savaşa mı koyacak? Galiba diğer savaşa koyacak ya, tüh. Şimdi koysak iyiydi ya. Üzdü. Vallahi üzdü. Neyse, arka planımızı aldık. Güzel güzel onu da kullanacağız. Evet, bu hesapta işimiz bu kadar. Zaten kısa bir video olacak. Beğenip yorum atmayı da unutmayınız. Çok teşekkürler şimdiden. Hemen şöyle belediye 15'e geçtim. Burada da bir tane arka plan işimiz var. Madalyası yetiyor olması lazım. Ona göre ayarlamıştım ama bir kontrol edelim hemen. Tam 2500, evet. 10 numara 5 yıldız. Hani ligden kaç madalya gelecek falan filan hepsini hesapladım. Ha, belki 3-5 madalya boşa gitmiştir. O da çok önemli değil zaten. Burada da gelelim şöyle arka planımızı alalım. Evet, şöyle seç diyorum değil mi? Seçtim. Eklendi diyor. Tamam. Bir kontrol edeceğim yine de. Bakalım gözüküyor mu gözükmüyor mu? Evet, muhtemelen diğer savaş görebileceğiz. Maalesef ki şu anda gözükmüyor ama 10 numara 5 yıldız oldu. Şuradan bakabiliyoruz ya. Neden benim kafa gitti? Evet, buradan bakabiliyoruz. Fotoğraf mod diyelim. Evet, Gladiator Arenası eklendi. 10 numara 5 yıldız. O çok güzel arka plan ya. Gerçekten güzel arka plan. <clears throat> Şuradaki bunlar sanırım dev ama Barbar Kral'ın tacını takmış. Elinde de mızrak var. Güzel. Altın kaplamalı falan filan gayet hoş yapmışlar. Güzel oldu ya. Hesaba da yakıştı açıkçası. Vallahi yakıştı. Evet, bu hesabı da aradan çıkardık. Hemen şöyle Belediye 14 hesabımıza bir geçelim abi. Vortex hesabına geçtim. <clears throat> Burada belki bilenleriniz vardır. Kostümleri diziyorduk. Hemen şöyle profilden bir kostümlerimi göstereyim. Evet, lig kralı, lig kraliçesi, lig koruyucusu var. Sıra geldi lig şampiyonuna. Maalesef ki Minyon Prens'in kostümü eklenmediği için onu geldiği zaman alırız. Acelesi yok ama ben şu anda şampiyon alıp burayı tamamlamak istiyorum. Çok da güzel görünecek bana kalırsa. 2134 madalya da burada var. Ben madalyaları zaten bunun için biriktirdim ya. Bunun için savaş yapıyorum ben. Evet. <clears throat> Hemen şöyle seç diyorum. Hemen geldik profilde bir görelim abi. Of. Ya çok güzel oldu ya. Dördünü de dizdik. Koruyucu Minyon Prens'e de gelsin bir an önce. Onu da dizelim ya. Gerçekten güzel olacak. Nerede şimdi bizim şampiyon abi?
Onu ben bir görebilir miyim? Yakınlaşıp bakmak istiyorum ona ya. Ama hah, buradaymış. Ya gerçekten güzel ya. Belki aralarında, yani lig setlerinin arasındaki en kötü kostüm ama bu bile çok çok iyi ya gerçekten. 2000 madalyaya bence değer bir kostüm. <clears throat> 10 numara 5 yıldız. Beğeniyorum. Gerçekten beğeniyorum. Evet, buraya da setimiz dizmiş olduk. Böyle kapak resmi olarak muhtemelen bunu kullanırım. Şöyle bir alayım. Gayet güzel oldu. <clears throat> Hemen şöyle Belediye 13 ilk hesaba geçelim. Sphinx hesabına. Burada bir kostüm alma işimiz var yine. Hangi kostüm alacaktık acaba? Hiçbir fikrim yok. Beraber karar veririz şimdi. Oo, burada kral ve koruyucuyu almışım bile. Şampiyon alalım ya. Kraliçe de kostüm var burada. Bir şampiyon almayalım mı ya? Bence şampiyon yakışır. Ondan sonra kraliçe için madalya biriktiririz tekrar. Evet, bence öyle yapalım. <laughs> Çok da güzel olur. Of, 2271 madalya da burada var. Hemen gelelim şöyle. Alalım şampiyon kostümünü, seç diyorum. Of, gerçekten güzel oldu ya. Neredesin şampiyon? Seni bir görebilirsem. <clears throat> Seni bir görebilirsem. Koruyucu burada. Ha, şampiyon da burada, tamam. Abi güzel ya. Lig kralı da çok iyi zaten. Benim favorilerimden. Favori kral kostümlerimden yani, öyle söyleyeyim. Kraliçeyi alacağız. Koruyucu zaten keza o şekilde. Kitabı elinde tutmuyor. Havada tutuyor ya. O çok iyi animasyon ya. Çok iyi animasyon. Gerçekten çok iyi animasyon. <clears throat> Evet. Burada işimizi hallettik. Değil mi? Kostümümüzü aldık. Hemen şöyle diğer hesaba bir geçiş yapalım. Burada da refleks hesabına geçip burada da bir tane kostüm alacağız. <clears throat> Buraya hangi kostümü alalım? Şöyle bir göz atalım birlikte. Aslında buranın kostümleri güzelmiş ya. Koruyucu kalsın bence. Koruyucu güzel. Şampiyon iki tane aldık zaten. Şampiyon almayacağım. Ya kral kral değişir ya. Evet. Kraliçe kalsın. Bence kral alalım buraya. Yakışır. Gerçekten yakışır. Hemen şöyle geldim. <clears throat> Gerçekten bunun için uğraştım yani ben kaç sezondur, kaç aydır madalyaları biriktireceğim diye. Evet, şöyle kralı da ekledik. Hemen seç diyorum. Hem profilden mi bakalım? Evet, şöyle profilden bakalım. Of. Ha, böyle bir tık daha parlak sarı olsaydı. Mesela şu koruyucunun elinde tuttuğu şey var ya. Adı neyse artık. Ama bak oradaki sarı tarzı böyle ufak ufak parlasaydı çok çok güzel gözükecekti. Bir tık böyle soluk sarı ya. Koyu sarı ya da nasıl söyleniyorsa artık. Nerede benim kralım? Kral yok galiba. Şöyle bir çevirelim krala. İşte baksana, of. Çok güzel ya. Gerçekten güzel ya. <clears throat> Haşmetli. Haşmetli, o ağırlığını falan hissettiriyor yani. Gayet güzel. <clears throat> Boğazıma da bir şey takıldı ya, gitmiyor. Allah Allah. Karma solundan bakalım bir de şöyle. Burada yarım gözüküyor ya. Aha. Bak şu üstteki efektin sürekli olması lazım. Sürekli bir ışık vurması lazım ya. Çok soluk gözüküyor yoksa. Gerçekten soluk gözüküyor.
<clears throat> Güzel kostüm ya. Çok güzel kostüm. Evet, bu hesapla da işimiz bitti. Hemen şöyle gelelim Letmax hesabına. Burada bir tane arka plan alacağız. Zaten bir tane arka plan var. Onu alacağız yani. Buranın herhangi bir şekilde şeyi yoktu zaten. Arka planı yoktu. Bir de şey yapıyorduk burada. Lig kostümleri falan almışız aslında bir tane ama çok fazla madalya birikmiş. O yüzden bir arka plan alalım dedim ya. Kostüme geliriz zamanla. Arka planı aradan çıkartalım. Ondan sonra kral, koruyucu, kraliçe şeklinde kalan setleri tamamlamış oluruz. Tam 2500 madalya var burada. Burada da onu da güzel ayarlamışız. Hemen şöyle satın al diyelim ve seç dedik. Hemen gelelim. Mesela şurada Bedo 61 yazıyormuş. Böyle isme özel tasarımlar için de bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Açıklamalarda Instagram var. Fotoğraf modu. Evet, çok güzel ya. Belediye 13'e de yakışıyor bence. Şu mavi tonlarını falan bence öne çıkartıyor. O yüzden güzel. Güzel yani. Gerçekten güzel. 10 numara 5 yıldız. Hemen şöyle diğer hesaba da bir geçiş yapalım. Burayla da işimiz bitti. Ve son olarak da Belediye 9. Evet, Belediye 9'da da üşenmedik. Ligleri yaptık. Madalyaları kastık ve kostüm almaya geldik abi. Burada sanırım kostüm yoktu değil mi? Bakayım şöyle bir. Evet, burada kostüm yoktu. Muhtemelen kral alırım ya. Ya kraliçeyi kral alacağım zaten. Muhtemelen kral alırım çünkü kralda şu küçük yakışmıyor. Gerçekten yakışmıyor yani. Ama gerçi kralı da çok kullanmıyoruz ya. Şu ejder ordusunda kraliçe kullanıyorum ağırlıklı olarak. Hadi bir kraliçe alalım burada da. Kral aldık zaten. Şimdi neredeydi? Aha da buradaydı. 2170 madalya da burada var. Ya çok zor birikiyor. Çünkü hani savaşa girsen yıldız alamıyorsun. Yıldız alsan 3-5 madalya falan veriyor zaten. Çok fazla biriktiremiyoruz. Şöyle kraliçeyi aldım ve seç dedim. Şöyle hesaba ekledik. Oh işte bu be. Bak dokununca animasyon çıkıyor yanında. Ok dönüyor etrafında, gördünüz mü? Bak bir daha yapacağım. Bak bak. <laughs> Oy, çok güzel animasyonu var. Şimdi profilde nasıl gözüküyor onunla bir bakalım şöyle. Kraliçenin bildiğim kadarıyla hani yay veya yani crossbow tutmadığı, Tatar yayı tutmadığı tek kostüm bu herhalde. Yanlış bilmiyorsam. Hani sadece oku böyle tutuyor ve onu atıyor sadece. Bunu nasıl anlatırım? Mücadelede anlatırım da şu anda onunla da uğraşasım yok açıkçası. Şimdi kahraman salonumuz nerede bizim? Bir kahraman salonundaki animasyonuna bakalım. Şu şekilde. Bu da çok iyi ya. Bu da çok iyi ya. Baksana etrafında dönüyor falan. Ya çok güzel kostüm ya. Gerçekten. Oy. <laughs> Saçları falan da böyle uçlara doğru hani alev efekti falan verilmiş gibi ya. Çok hoşuma gidiyor. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Evet, bu hesapla da işimizi bitirdik. Sanırım şu Belediye 8'de de bayağı bir madalya topladık ama yeteri kadar olmamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakacağım sadece. Ne kadar varmış? 1871. Of, burada da bayağı biriktirmişiz. Muhtemelen kral alacağız burada değil mi? Ya kral ya kraliçe var zaten, ikisinden biri. Muhtemelen kral alırım ya.
Muhtemelen kral alalım ama kraliçede de kostüm yokmuş. Belki kraliçeye de kostüm alabiliriz. Evet. Bakalım. Biriktiği zaman karar veririz artık. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bye.